Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Vestel'in vestel.com.tr ve yetkili satıcılarında yaptığı 16 Aralık 20 Aralık tarihleri arasında geçerli yeni yıl fırsatlarını sizlerle paylaşacağız. İlk ürünümüz Vestel'in SF9401 Solo fırını 2539 lira yerine 2269 lira. Bir diğer ürünümüz yine Vestel'in TRV 65E elektronik termosifonu 65 litrelik beyaz renkte 1379 lira yerine 1239 lira. Televizyonlarda ise Vestel'in 32 inçlik 32H 8500 HD Ready TV 1999 lira yerine 1799 lira. Yine Vestel 49F 9401 49 inç Smart Full HD TV 4099 lira yerine 3599 lira. Vestel 49F 9500 49 inç Smart Full HD TV 4099 lira yerine 3599 lira. Vestel 55 inç 140 ekran 55U 9500 4K Smart LED TV 5499 lira yerine 4799 lira. Yine 140 ekranlık 55U 9402 4K Ultra HD Smart LED TV 5499 lira yerine 4799 lira. Android TV'lerinde ise 58 inçlik 58 UA 9600 Android 4K Smart LED TV 699 lira yerine 5499 lira. BM401 4 programlı A++ bulaşık makinesi 2629 lira yerine 2299 lira. Yine 4 programlı BM4201 bulaşık makinesi 2629 lira yerine 2299 lira. BM401X 4 programlı inox bulaşık makinesi 2899 lira yerine 2449 lira. Vestel BM4201X 4 programlı inox bulaşık makinesi 2899 lira yerine 2449 lira. Vestel AO 65 104B Ankastre ocak 1279 lira yerine 1149 lira. Vestel AD 6011B Ankastre davlumbaz 1519 lira yerine 1349 lira. Vestel AO 65 104S Ankastre ocak 1279 lira yerine 1149 lira. Yine Vestel AF 6682 YS siyah ankastre fırın 1519 lira yerine 1349 lira.
Vestel AD6011S Ankastre davlumbaz 1519 lira yerine 1349 lira. Vestel'in beyaz lezzet üçlü ankastre seti 3899 lira. Yine Vestel'in piramit gümüş set 1 inox set 2999 lira yerine 2599 lira. Vestel 270 litre No Frost buzdolabı 2999 lira yerine 2599 lira. NF 450 A artı artı 450 litre No Frost buzdolabı 3599 lira yerine 3199 lira. NFK 3701G A artı artı No Frost buzdolabı 3499 lira yerine 2999 lira. NFK 3701 A artı artı No Frost buzdolabı 3299 lira yerine 2799 lira. Vestel 10 kilogram 1200 devirlik Wi-Fi çamaşır makinesi 3699 lira yerine 3099 lira. Yine Vestel'in 10 kilogramlık CMI 10 812 çamaşır makinesi 3699 lira yerine 3099 lira.